Oh my god. Bıyığı çıkmış. Bakayım.
Yok bakmayın. Yok bakmayın.
Bıyığı çıkmış.
Yok bakmayın. Ben, ben ise, ben ise dik dik bakarım.
Sen ne oldun? Sen bana dik dik mi bakacaksın?
Evet.
Emin misin? Evet, hoş geldiniz. Ninniden Kaçan Dana. Evet, e, kitabımızın kapağına bakıyoruz. Kapağında neler var?
Baha ile Dana.
Baha, Baha, Baha ile Dana. Bir çocuk var. Kıvırcık saçlı. Adı neymiş?
Ee, adı ee,
Evet, adı?
Baha.
Baha. Adı Baha. Peki bir de danamız var. Danamızın adı?
Dana.
Ne?
Dana.
Danamızın adı Dana mı?
Danamızın adı yok.
Bir, bir isim vermemiş miydi ya? Ben öyle hatırlıyorum ama. Ama aha, adı yok, Dana diye geçiyor ama
En sonunda Mumu diyor.
Mumu diyor değil mi? Mumu. Tamam, hadi öyle olsun. Mumu değil ama değil mi? Tamam, tamam olabilir. Peki bu Baha kaç yaşındaymış çocuklar?
Altı yaşında.
Ee, çocuk her gece yattığında annesi ona bir şey söylermiş. Ne söylermiş?
Ninni.
Ninni söylermiş. Hangi ninniyi söylermiş? O ninniyi bilen var mı? Hadi bakalım. Yiğit Mirza bize o ninniyi söylesin.
Dandini dandini hu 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 diyor.
<laughs> Dandini dandini hu hu hu. Peki daha derinlemesine söyleyecek olan var mı? Tamam, dur. Baran'a soralım. Evet Baran.
Dadi dadi da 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 danalar gitmiş bostada kovostacı dadayı yemesin lahanayı.
Evet, yemesin lahanayı. Peki çocuklar, burada dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Peki bostan. Bostan kelimesini bilen var mı? Ordinaryüs Profesör Doktor Yağız Beray'a soruyoruz. Bunu kesin araştırmıştır. Nedir bostan?
Meyve sebze bahçesi.
Meyve sebze bahçesi. Dana meyve sebze bahçesine girmiş. Dana sebze meyve bahçesine girmeden önce sayfa dörde baksın herkes çocuklar. Burada yeşil bir yatak var ve çocuk rüya... Konuşamıyorum. Tamam, bak bunu Baturan bana söyledi. Baturan'a soracağım. Çocuklar, Bu yeşil yatakta gizemli bir şeyin olduğunu, korkunç bir durumun olduğunu Baturan fark ediyor ve burada Mümine Yeşilmen'e bir mesaj yolluyoruz.
Güzel.
Çocuk bu uykuya niçin dalamıyor? Bakalım Baturan ne gördün?
Burada bir el var.
El mi var?
Belki Evet. Bakın.
Omo.
Kimin eli ya?
Aman Tanrım.
Bu çocuğun üçüncü eli mi var?
Aman Allah'ım.
Üçüncü çocuğu, üçüncü eli mi var ya bu çocuğun?
Oo, ben çok korktum bu elden. Bu kimin eli? Bu kimin eli? Baran diyor ki benim bir teorim var.
Benim de var.
Baran ne olabilir oğlum?
Bu bence Baha'nın annesinin elinin gölgesi bence.
Baha'nın annesinin elinin gölgesi. Peki annesi görünmez kadın mıymış?
E belki arkadadır.
Oğlum arkada da olsa kadının bir tarafının bir, bir şey bir yere bir, bir şey görünmesi gerekmiyor mu? Yani burada hiç burada gizli bir kol var çocuklar. Belki de çocuk rüyalara niçin dalamıyor? Bilemiyorum.
Benim de teorim var.
Tamam. Anladım. Tamam. Bir de Bartu'ya soralım. Bartu ne diyeceksin?
Annesi her gece Baha'nın ucunda ninni söyler diyor ya, ama burada annesi yok onun.
Oğlu var. Kolu var. <laughs>
Öğretmenim bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha diyeceğim.
Hı.
Bir de burada e, ya, yatağın burasına yapmış. Burada da kol var ya, Baturan söyledi.
Hı.
Buraya yattı. Belki de yatağın altındaki canavar kolunu buraya uzatıp kendini çekip buraya yatacak.
<laughs> Belki de çocuklar tam bir gizemli bir olay var burada.
Öğretmenim bu çocuk neden uykuya dalmıyor diye sorarsanız bakın ışıklar açık, çok gölge var.
Evet, ışıklar açık, gölge var, çok tehlikeli.
Ben yoksa Baha'nın üç tane mi eli var?
Evet. Bilmiyorum. Yok çocuklar, burada bir gizemli bir şey oldu kesin de.
Öğretmenim bence burada Mümine Yeşilmen burada bir hata. Öğretmenim bence burada Mümine Yeşilmen bir hata yapmış.
Bilemiyorum. Hata mı olabilir? Gerçekten bilerek mi çizmiş? Belki de bir gizem katıp o çocukların dikkatini çekmek istiyor olabilir. Yusuf Ali e, Önal.
Belki dana, dananın koluna benziyor mu? Olabilir belki.
Oh my god. Bıyığı çıkmış. Bakayım.
Yok bakmayın. Yok bakmayın.
Bıyığı çıkmış.
Yok bakmayın. Ben, ben ise, ben ise dik dik bakarım.
Sen ne oldun? Sen bana dik dik mi bakacaksın?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Peki devam edelim.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Burayı okuyacağım. Sayfa dokuza geçelim çocuklar. Bir şey e, okuyacağım. Dik- dikkatle dinleyin. Burada da ben bir e, yazarın, bilmiyorum hani masaldan kaynaklı bildiğini düşünüyor olabilirsiniz belki ama yazarın bence burayı atladığını düşünüyorum ben. Baha ömründe hiç dana görmemişti. Onları masal kitaplarındaki resimlerinden tanıyordu. Hep başkasının bostanına giriyor ve lahana yiyorlar. Üstelik izinsiz. Bostancı tarafından kovulmalarına rağmen yeniden bostana girdiklerine bakılırsa çok da yaramaz olmalılar diye düşündü.
Şey, ben de daha sonra bir teori geldi.
Peki.
Burada el var ya, like yapıyor. Yani videoya like atmayı unutmayın diyor.
Yani Şeref Ras, otur oğlum, zorlama like'larla olmaz oğlum bu işler. Bak kanalımız zaten izlenmiyor biliyorsun.
Yo, izleniyor.
Peki e, bu dediğim şeye geri dönelim. Çocuk bostanı nereden biliyor olabilir? altı yaşındaki çocuk ya. Sen bostanı biliyor muydun araştırmadan önce?
Yok.
Biz yani Batuhan sen biliyor muydun oğlum?
Valla ömrümde ilk defa burada duydum.
Evet, bostan artık yani biraz eskidi bu kelime.
Daha dana görmeden bostana giriyor.
Evet, hem de danayı daha bilmiyor değil mi? Dananın ne olduğunu daha hiç top dana görmemiş.
Öğretmenim, bostancının ne olduğunu madem be, belki o da bilmiyordu ama bir yerden masaldan duymuştu. Arka planda bir ablası vardır, onun da sözlüğü vardır. Sormuştur, söylemiştir.
Aha, aha, olmuştur, yapmıştır.
Öğretmenim bu an
Yani bence çok iyimsersin sen.
Öğretmenim bu annesinin eli olamaz çünkü bir annesinin elinin inceliğine bakın, bir de bunun
Oo, evet çok güzel. Zeynep Naz çok güzel bir olaya parmak basıyor. Bu kesinlikle annenin eli değil diyor. Çevir bakayım. Annenin eli incecik. O yeşil şeyin altındaki el kocaman.
Şey, biz Ateşle Beren'i değerlendirirken oradaki uzaylı buraya gelmiş olmasın? Orada bir Ateşle Beren'de belki bir uzaylı var.
Hangi uzaylı? Ateşle Beren'deki uzaylı. Ateşle <laughs> Yeşilmen'le bir bağlantısı var mı e, Ateşle Beren'in hikayesi?
Orada belki uzaylı
Onlar başka bir şeydi değil mi?
belki orada uzaylı uzaylısı vardır belki de oradan gelmiştir uzaylı.
Belki de tanışıyorlardır. Evet.
Burada eli vardır görünmez olur.
Evet. Evet, çok mantıklı.
Öğretmenim ya. Bir de bak şurada kedi var ya. Bu bana sarı burunlu kediyi hatırlattı.
Tabii yazarı, çizerimiz aynı olduğu için.
Öğretmenim annem burada diyor ya, kaçan sahne sonuna dönüp kaçan uykusunu aramak için eve dolandı. Ama ev, evde uykusunu bulamaz ki geri.
Evet, orada da bir e, espri yapıyor aslında. Çocuk uykusunu evde arıyor. Peki ne oluyor? Pencereden mu mu diye bir ses geliyor. Pencereye kim gelmiş? Kim gelmiş pencereye?
Dana.
Dana gelmiş. Dana, da
E, dana gelmiş bir de
nasıl? Dana nasıl bir şeymiş? Anlatıyor ya danayı.
dana şişman.
Şişman.
Evet, böyle kulakları bir yana.
Evet.
Bacakları.
Peki. Dana e, ne diyor ilk şeyle karşılaştığında? Dana Baha'yla karşılaştığında ne diyor? Ne diyor? Ben de diyor çok sıkıldım diyor. E, nereden kaçmış? Ninniden kaçmış Kuzey Bora.
Öğretmenim şu tarafta simsiyah bir şey var.
O çizimlerle alakalı. Diyor ki evet o ninniden kaçtım dedi dana. Kapuska değil lahana yemekten bıktım. Kapuskayla lahana aynı şey değil mi? Hani biraz öteki yemeğini yani içine soğan katıp pişirilmiş hali değil mi? Hani dana,
Öğretmenim herhalde Yasar
Nehir
Nehir Aydın Gökdemir Man.
Gökduman hanımefendi.
Nerede biliyorsunuz belki de erkek.
Nehir Gökduman, ben baktım ona. Kadın.
Ha, işte yaşlı olarak yasabilmiştir.
Yaşlı.
Olduğu zaman.
Yaşlı olduğu için mi böyle bir hikaye yazmıştır diyorsun?
Evet.
Bilemiyorum. Peki danayla bir yere gitmek istiyorlar. Nereye gitmek istiyorlar? Nereye gezelim diyorlar?
Luna Parkı.
Luna Park'a. Peki. Sen bir şey diyecek misin?
Luna Park'a.
Luna Park'a. Tamam.
Belki de e, lahana yemekten bıktım diyor ya.
Aha.
Belki yemeğinden bıkmamış o zaman.
Yemeğinden bıkmamış. Sadece kendisinden bıkmış.
Öğretmenim bende dana var.
Ne var?
Dana.
Sende dana mı var?
Evet.
Ötüyor bir de. Şey böğürüyor. <laughs> Evet.
Ninnilerden uzak bir yere gitmek istemiş.
Biraz daha sesli.
Ninnilerden uzak bir yere gitmek istemiş.
Neyden?
Dana, Dana ninnilerden uzak
Evet, dana ninnilerden kaçmış, uzak bir yere gitmek istemiş. Peki şehri gezerken karşılarına kim çıkmış? Ya ilk başta ne görmüşler? Bir otobüse binmişler sanırım, değil mi? Otobüste ee, anla, o orayı kim anlatır otobüs olayını? Aras Efe.
Gezerken otobüs görüyorlarmış. Dana da bu dört tekerlekli şeyleri çok binmek isterim demiş.
Oturgaçlı götür geç demiş değil mi otobüse?
Şey, şu çocuğun ismi neydi? Unuttum.
Baha.
Ha, Baha var ya, işte ben ben otobüsü sürebiliyorum diyor. Sonra da sonra da Dana da onun arkasına biniyor ve şehri gezmeye çıkıyorlar.
Hayır sen.
Tamam, otobüse biniyorlar. Otobüsü, otobüs olayını canlandıracak bir grup vardı. Kimdi o? Hadi canlandırın bakayım nasıl yapacaksınız?
Baha da pasasını evde unuttuğuna hem, hem şoförlerin bilet almasına gerek olmadığını söyle. Bekçi de düdüğü öttürüp öyleyse otobüsten inin. Bu otobüs durakta bekleyecek diyerek noktayı koydu. Baha ve Dana
Bir dakika, maskelerinizi takmayacak mısınız?
Günaydın.
Tamam. De- devam et.
Baha ve Dana aşağı indiler. Bekçi de daha fazla kızdırmadan or- oradan uzaklaştı. Dana çocuğun aslan yüzünü görünce haydi haydi atla sırtıma, asma sırası dedi. Baha Dana'nın sırtına bindi. Bir Luna Park'ın yanından geçiyorlardı. Ah çarpışan bu dedi Baha. Keşke bunları bilebilseydi ama burada da bilet lazım. Ben onları itiklersem çalışırlar. Bilete de gerek kalmaz dedi Dana. Sonra çarş- çarpışan otoların arasına daldı. Birini ayağıyla ittirerek hadi atla şunu dedi. Baha bindi ve e, Dana arabayı itti. Sonra karşısına getirip diye öteki arabayı itti. Sonra çocuğun oğlunu, sonra öteki arabaları bam bam güm tos. Bu müthiş eğlenceydi. Sizi uyanan Luna Park görevlisi sabah ne oldu? Makineleri kim çalıştırdı diye sordu.
Bitti mi?
Dana ile Baha'yı e, görünce rüyadaymış gibi gözlerini ovaladı. Biletleri görelim dedi. Ama da arabaları Dana itti. Bunun için bilete ne gerek var dedi Baha. Biletler dedi adam. Biletleri görelim.
Sen bekçi misin?
Aa.
Tamam, biletler, tekrar biletleri görelim.
Bitmiş ya.
Evet, bekçi biraz geç girdi olaya. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Alkışlayalım. İlk denemeleriydi. Bence güzel oldu. Teşekkürler. Gerçekten iyiydi.
Zeynep Ela alın
Maskeleriniz de güzelmiş. Kim yaptırdı maskeyi?
Gel Zeynep Ela.
Sen yaptın. Teşekkür ediyorum. Oldu, bence güzel oldu. İlk deneme için iyi oldu. Evet, hadi bakalım.
Şehrin sokaklarında kimsecikler yoktu. Evlerin önünde otomobiller, bahçelerde bisikletler sıra sıra dizilmişti. Bir otobüs durağının önünden geçerken
Hep bu tekerlekli şeyleri binmek istemişimdir.
Hadi gel binelim o zaman. Ben otobüs sürmeyi biliyorum.
Hadi canım, masallarda bile olmaz.
Gibi bir şeyler söyledi.
Ponti ponti.
Gibi bir şeyler söyledi. Otobüsün kapısı açılıverdi.
Benim bostandan kaçmam kadar inanılmaz. Hadi binelim öyleyse.
Dedi. İkisi de otobüse bindi. Baha şoför koltuğuna oturdu. Dana da onun arkasındaki koltuğa ilişti. Baha otobüsü sürmeye başladı. Hmm.
Gece bile, gece tarlalardan bile her yer parlak. Hmm, hiçbir yerde ot yok ama olsun.
O sırada yanlarından hızlı bir metro geçti.
Hmm. Bu hızlı geçen şey de ne? Yoksa tren mi?
Bu bir metro. Trene benzeyebilir ama tam olarak denemez.
Bekçi, hadi.
Dur. İçeri gir.
Baha.
Biletleri görelim.
Eyvah.
Eyvah, yakalandık.
Ya.
Bostancı mı bu? Ne tuhaf giyinmiş.
Baha otobüsü durdu. Hadi. <laughs> Hadi. Baha otobüsü.
Biletleri görelim.
Baha otobüsü durdurup kapısını açtı. Bekçi içeri girip danaya ve çocuğa baktı. Biletler dedi, biletleri görelim. Dana. Mı?
Canlı konuş. Canlı duyuyor. Bir dakika tekrar al.
Lahana gibi yenir mi?
Bir dakika tekrar al. Canlı sor.
Biletler, biletleri görelim. Bilet mi? Lahana gibi yenir mi?
Baha da
Pasomu evde unuttum. Hem şoförlerin bilet vermesi gerekmez.
bekçi düdüğünü öttürdü.
Öyleyse otobüsten in. Öyleyse otobüsten in. Bu otobüs durakta bekleyecek.
Bitti.
Bravo. Alkışlıyoruz. Harikaydı. Gelin bakayım şöyle. Gerçekten çok iyi, beğendim.
Bitti otobüs.
Daha gün gün geçtikçe geliştiriyorsunuz. Bekçiyi de çok beğendim. Bekçiyi alkışlayın bekçiyi. Dana da harika. Replikleri harika ezberlemiş. Süper. Baha da çok tatlı bir Baha olmuş. Çok beğendim. Okuyucuya da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Otobüsü bıraktılar. Bekçi e, en sonunda otobüsten inin dedi. Oraya son noktayı koydu diyor. Son noktayı koydu. E, ne demek olabilir? Noktayı koymak. Ne demek Kazım?
En son.
En son.
Konu kapandı.
Konu kapandı. Evet, kısaca
Öğretmenim neden
Neden soru işareti ya da ünlem koymamış da noktayı koymuş?
<laughs> Burada inceden bir espri var. Gülüyorum, inceden gülüyorum buna. <laughs> Noktayı koydu, ünlemi koydu falan. Noktayı koydu e, bir tabirdir, bir söyleyiştir çocuklar. Yani e, artık bu işi sonlandırdığı anlamı taşıyor. Peki sonra bekçi olayı ve dramasından sonra e, bizim Mumu'yla yani Dana'yla beraber e, Luna Park'ın önünden geçiyorlarmış. Luna Park peki o, o, o çarpışan otoları nasıl çalıştırmışlar?
Dana iterek.
Dana e, çarpışan otoyu itmiş değil mi?
Evet.
Peki
İterek oyn- oynadılar.
iterek oynadılar. Peki çarpışan e, otoları oynarken burada bir kelime var. Geçen hikayede de bahsettim. İndirin parmakları çocuklar. Evet, aynen. Sayfa otuz altıda çocuklar. Bunlar böyle oyun oynarken yazar e, şöyle diyor. Bam, güm, toz. Bu müthiş eğlenceliydi. Sese uyanan Luna Park görevlisi diye devam eden bir yazı var. Buradaki müthiş kelimesini geçen hikayede de değerlendirmiştik. Çocuklar müthiş kelimesinin olumsuz bir anlamı var. Çocuklar olumlu bir kelime değil aslında bu. Ama e, yazarımız bunu olumlu anlamda kullanmış. Müthiş eğlenceliydi diye. Müthiş aslında dehşet verici, korkunç e, anlamları taşıyor. Yani korkunç şeylerde kullanılır. Yani korkunç eğlenceli dese gene anlam bozukluğu oluyor.
Karnım müthiş ağrıyor.
Ha, karnım müthiş. Bravo. Bravo, hemen Çınar'ın yanına gidiyorum. Güzel bir örnek verdi. Söyle bakayım müthişin doğru kullanımını.
Karnım müthiş ağrıyor.
Evet, karnım müthiş ağrıyor. Başka, müthişi başka an, doğru anlamda kullanabilirim diyen.
Bu arada ben o cümleyi dedim. Belki de dana çok hızlı itmişti.
Ama eğlenceliydi diyor. E hem, hem korkunç hem eğlenceli olmaz.
Şey var ya. O kelime, o kelimeyi biz yanlış gel söylememizin sebebi kelime aslında.
Ne, mesela neden?
Müthiş deyince o harflerin şeyler, o harfler şey gibi geliyor. Eğlen.
Güzel gibi geliyor değil mi?
Evet.
Aslında harika diyebilir değil mi? Çok eğlenceli, harika anlamı taşıyor.
Öğretmenim başka şeyler kullanıyor.
Öğretmenim.
Peki tamam. Peki müthişle ilgili şöyle diyebilirim mesela. Dün gece müthiş fırtına vardı. Olur değil mi? Peki başka kullanabilir diyen var mı müthiş kelimesini?
Dün, dün müthiş bir dalga oldu.
Evet, müthiş bir dalga oldu. Denizde.
Bacağımı müthiş kırdım.
<laughs> Evet, aslında şöyle olabilir. Ee, kırdım değil de bacağımda müthiş bir ağrı var.
Şey.
Değil mi? Evet. <laughs> Bacağımı müthiş kırdım deyince o da olabilir aslında. Müthiş, korkunç bir şekilde kırdım anlamı taşıyor olabilir. Evet.
Dün müthiş hortum oldu.
Dün müthiş
Hortum.
A ağrıdım. Ne?
Hortum oldu.
Ha, hortum. Dün müthiş hortum oldu. Evet, çok güzel. Tamam. Tamam. Uzayacak herhalde.
Başım müthiş ağrıyor.
Evet, çok güzel. Başım müthiş ağrıyor.
Öğretmenim ben iki şey söyleyeceğim. Birincisini söyleyeyim de.
Söyle.
Şey, birincisi burada burada mor ama burada sarı var.
Tamam ama Luna Park'taki arabaların renkleri değişebilir sürekli.
Bir şey de
Öğretmenim, öğretmenim.
Söyle Metehan.
Burada arabanın şeyi dışı sarı ama burada mor.
Tamam. Çizimlerde ufak tefek değişikliklere gitmiş e, çizerimiz.
Şey, yani televizyon, televizyondaki aslan çok müthiş.
Televizyondaki
Aslan çok müthiş.
Aa, aslandan korkmuşum. Çok müthiş bir aslan. Yani korkunç bir aslan anlamı taşıyor olabilir. Evet.
Dün müthiş çığ düştü.
Müthiş bir çığ düştü.
Bisiklet, bisikletten müthiş düştüm.
<laughs> Selim diyor ki bisikletten müthiş düştü. <laughs>
Öğretmenim, kitapta müthiş yazılar var.
Kitapta müthiş yazılar var. Yani çok korktun değil mi? Korkunç yazılar. Evet.
Sırtım müthiş ağrıdı.
Evet, sırtım müthiş ağrıdı.
Döndü, soluna döndü, uyuyamadı. Dönecek başka yer kalmayınca yatağından çıktı. Annesi bu ninniyi söylemeseydi uykusu kaçmayacaktı. Uykumu yakalayabilirim diye evin içine dolaşmaya başlamıştı ki bir ses duydu. Ses pencerenin altından geliyordu. Gibi bir şey. Baha merakla pencereye yaklaştı. Sokak lambasının ışığına kendine bakan bir çift göz, parlak gözle karşılaştı. Sonra iki dik kulak, dört bacak, şişmanca bir gövde ve uzun bir kuyruk gördü. Masalda gördüğü dananın aynısıydı. Muhtemelen ninnideki dana da böyle bir şeydi. Ama onun basta, bostanda olması gerekmez miydi? Acaba bostancı kovalarken yolunu mu şaşırmıştı? Bitti.
Bitti.
Evet.
Evet, alkışlayalım. Teşekkür ediyoruz. Maskeyi kim yaptı?
Benim annem.
Annem mi yaptı? <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Sağ olun. Sen de okuduğun için teşekkürler. Evet.
Anne, altı yaşındayım. Artık ninnisiz de uyuyabilirim.
Ninnisiz olmaz tatlım.
Of. Hep başkasının bostanını yiyorlar. Ve izinsiz galiba bu kadar galiba izinsiz galiba bostancı kovsa da bile yediklerine göre galiba çok yaramaz oluyorlar.
Sesli. Sesli dandini dandini.
Uyudu uyudu.
Uyudun.
Ha? Uykumu yakalayabilirim. Ha? Ha? Ha! Bu elindeki ne?
Mö, evet ben o, o danayım. Mö.
Sayın Dana, peki ya sizin ninni de olmanız gerekmez miydi?
İki parça lahana yedim diye ünlü oldum. Mö. Başka hayvanlar girsin başkasının bostanına görsünler dünyanın kaç bucak çak olduğunu.
Ha? Peki nereye?
Ninnilerin dışında diye ve şehri gezmek istiyorum. Mö.
Ha!
Thank you. Alkışlıyoruz. Harika. Süper.